Az sonra.
Olamaz, yardım edin lütfen, yardım edin. Hayır olamaz. Oğlum ne oluyor ya?
Az.
Baksanıza bebek polisin sesi geliyor.
Galiba alt katta bir şeyler oluyor. Hemen Bebek Suat abiye haber vermemiz lazım.
Arkadaşlar siz burada bekleyin. Hemen ben Bebek Suat abiyi çağırıyorum. Allah Allah ya.
Bekle bizi bebek polis, geliyoruz. Çok korkuyorum çok. Umarım bebek polise bir şey olmaz. Bebek Suat abi, bebek Suat abi.
Ya canım benim ne oluyor ya? Ne bu şiddet bu Celal?
Gaffu abi çok kötü bir şey oldu ya. Bebek polis çukura düştü oyun oynarken.
Ulan siz bana yine şaka mı yapıyorsunuz? Bak şaka yapmayın bana ha. Doğru düzgün oyununuzu oynayın, adamı delirtmeyin.
Zengin zombi nerede kaydın kardeşim? Çok zor durumda şu anda bebek polis, hadi.
Ya uf ya Gafu abi, senle de iş olmuyor ya. Bir yardım istedik senden, yardım etmiyorsun bana.
Bebek Suat abi, bebek Suat abi neredesin? Çok zor durumdayız, yetiş.
Lay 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 lay. Ha? Bu zengin zombi değil mi ya? Ne oluyor? Zengin zombi ne oldu?
Bebek polis şu anda çok zor durumda bebek Suat abi, lütfen koş.
Çocuklar şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Yok abi ne şakası ya, hadi koş.
İyi madem ya, arkamdan gel. Allah Allah, ne oldu? Hayırdır inşallah ya. Şöyle kapımızı da açalım. Gerçekten çok korktum ya. Umarım şaka yapmıyorlardır.
Bebek Suat abi lütfen koş.
Çocuklar geldim gelmesine de bu kuyuyu siz mi yaptınız? Buraya mı düştü bebek polis?
Evet abi ya, sesleri duymuyor musun? Kurtar onu lütfen.
Tamam çocuklar tamam ya, siz burada durun. Ben şimdi onu alıp geleceğim. Şöyle aşağı doğru inelim. Ha? Bebek polis, bebek polis uyan hadi. Galiba bayılmış ya.
Git başımdan, git başımdan korkunç ayı, git başımdan.
Oğlum benim ben ya, bebek surat abin. Aç gözünü hadi.
Bebek Suat abi çok kötü bir şey gördüm. Böyle büsbüyük iki metre boyunda bir tane ayıcık vardı. Çok korktum.
Ya siz oynuyorsunuz ya oyunlar falan. Kesin ondan yine etkilendin. Böyle hayal falan görüyorsun. Öyle bir şey olur mu ya bebek polis?
Ya ama yemin ederim gördüm.
Ya burada öyle bir şey olur mu ya? Bizim şehrimizde öyle varlıklar falan yok. Bak hem senin için gidip bakacağım. Şöyle bakalım sağa sola. Baksana buralarda hiçbir şey yok ya. Ya çocuklara burayı ben doğum günleri gelince sürpriz yapacaktım. Sürpriz de kaçtı of ya. Bak görüyorsun değil mi? Hiçbir şey yok burada. Hadi gel yukarı çıkacağız. Çocuklar bak benden habersiz sakın bir yere gitmiyorsunuz tamam mı? Normal normal oyununuzu oynayın ya.
Ya ama bebek Surat abi lütfen bana niye inanmıyorsun? Ayıcık gördüm ya, çok korkunç gözleri vardı. Nereye gidiyorsan beni takip ediyordu.
Ya kardeşim sen de o kadar atma ya. Ayıcık görebilirsin ama o kadar gözleriyle de seni takip edecek öyle mi? İnandık inandık.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Seni döverim bak. İnanmıyor musun bana?
Hop pş, tamam ya, ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin, siz arkadaşsınız. Hadi herkes evine. Tepegöz sen de evine oğlum. Babana da selam söyle.
Hafta sonu size yirmi tane inek getireceğim. Tamam bebek Suat abi. Of ya, bir rahat vermediler ya. Çocuklar diye bir şey söylemiyorum. Kendi kendilerine oyun oynuyorlar. Hayal görüyorlar, sonra gerçek sanıyorlar. Gideyim de biraz Minecraft oynayayım. Ya bu babam uyurken neden böyle garip sesler çıkartıyor ya? Of. Neyse tuvaletim geldi, ben şöyle tuvalete gideyim. Babamla annem de burada uyuyor. Bu kapıyı kim açık bıraktı lan? Anneciğim.
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya, bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır.
Orada bir şey var. Çok korkunç. Baba baba. Baba lütfen kalk. Babacığım lütfen kalk.
Oğlum, canım oğlum, rüya mı gördün sen?
Ya anne ne rüyası ya? Lütfen kalkın. Ayıcık var bir tane.
Ola akşam akşam uyutmadın ya. Bak oğlum, benim zaten tavanımdan su akıyor, bir de benim üzerime gelme. Rüya görüyorsun, geliyorsun beni kaldırıyorsun lan.
Ya baba yemin ederim ayı var ya. Git kapıya bak istiyorsan.
Ola oğlum, kapıya bak çıkıyorum. İnşallah bir şey yoktur. Şöyle kapımıza da çıkalım. Ola bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Ola vallahi hiçbir şey görmüyorum.
Çıkın lan önümden, çıkın. Hın hın.
Of ya of, zengin zombi yüzünden uyuyamadım ya. Of, tuvaletim de geldi. Gideyim de bari çişimi yapayım ya. Şöyle alt kata gidelim. Ulan alt kata da gideceğim, çok korkuyorum ama ya. Umarım karşıma kötü şeyler çıkmaz. Zaten kapı da kilitli, kim çıkacak ki? Şöyle giyeyim şuraya. Ha, şöyle kapımızı da kilitleyeyim.
Oh be. Oh be, yaşasın.
Tamamdır. Tuvaletimizi de yaptık. Şimdi uyumaya tekrardan devam edelim. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Ha. Hı? Bebek polis, bebek polis neredesin sen? Nereye gitti ya bu bebek polis? Zengin zombi uyan uyan.
Rahat bırakın beni, rahat bırakın. Hın hın.
Of ya, ben bunu hayatta uyandıramam. Ama bebek polis yok oldu. Neredesin bebek polis, neredesin? Hemen alt kata bakmam lazım. Bebek polis neredesin?
Kesin buradadır. Hemen şöyle buraya bakalım. Hı? Bebek polis, senin burada ne işin var ya? Yatakta uyumuyor musun sen? Aa, kardeşim ya, ben buraya niye geldim? Vallahi ben de bilmiyorum. Hadi kalk. Yayında uyu. Burası çok soğuk. Of ya, bu da delirdi, kafayı sıyırdı bu da.
Ah, uykum geldi ya. Televizyon izlediğim bu kadar yeter. Gideyim de birazcık uyuyayım. Şöyle odama yavaş yavaş gideyim. Havaya da bakayım. Hava da bayağı gece oldu ya. Şöyle biraz gideyim uyuyayım. Ama uyumadan önce diyorum ki bir çocukların evinin kamera kaydına bakayım. Bakalım doğru mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar. Şöyle bilgisayarın başına oturalım. Şöyle kamera kayıtlarına bakalım. Hı? Ne olmuş lan buraya? Bunlar da ne böyle? Oha! Hemen çocukları bunlardan kurtarmam lazım. Şu tiplere bak ya. Demek ki çocuklar doğru söylüyormuş. Hemen onları kurtarmam lazım. Koş bebek surat koş. Şu anda çok zor durumdalar. Bekleyin çocuklar, geliyorum.